Güzel şehrimiz Marmara'mızın incisi Tekirdağ'dayız. Özlemişiz çünkü burada e, valiliğimiz döneminde Tekirdağ'ımızda e, hemşehrilerimizle birlikte gerçekten şehrimize hizmetler ettik. Hasret giderdik ve bugün İçişleri Bakanı olarak bu güzel şehrimizde bütün karargahımızdaki Jandarma Genel Komutanımız, Emniyet Genel Müdürümüz, Sahil Güvenlik Komutanımız, Göç İdaresi Başkanımız ve valimizin koordinasyonunda buradaki Emniyet, Jandarma, Sahil Güvenlik'teki tüm arkadaşlarımız, vekillerimiz hep beraber dört saate aşkın bir zamanda şehrimizin başta asayiş olmak üzere güvenlik ve huzura ait tüm meselelerini masaya yatırdık, değerlendirdik, istişare ettik. Son dönemde kamuoyunda asayiş olaylarının arttığı gibi bir algı yaratılmaya çalışıldığını görüyoruz. Tekirdağ'ın bugün asayiş verilerini inceledik. Ciddi oranda düşüşler olduğunu görüyoruz. Türkiye'nin iki bin yirmi dört yılının ilk dokuz ayının asayiş verilerini bir önceki yılla, yani iki bin yirmi üç yılının ilk dokuz ayıyla karşılaştırdığımızda asayiş olaylarında düşüşler var. Bizim yaptığımız araştırmada bu yılın Eylül-Ekim ayında, şimdi başka bir konuyu izah ediyorum, konvansiyonel medyada yer alan şiddet ve asayiş görüntülerinin, haberlerinin geçen yılın aynı döneminde on kat fazla artarak konvansiyonel medyada haber ve görüntü olarak verildiğini görüyoruz. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Az önce Türkiye genelinde kişilere karşı suçlarda yaklaşık yüzde dört olay sayısı düştü dedik ya, bu oran Tekirdağ'da yüzde on üç virgül altı. Yakalama yani aydınlatma oranı Türkiye ortalamasıyla aynı, yüzde doksan sekiz. Yine mal varlığına karşı işlenen suçlarda Tekirdağ olay sayısını düşürmede Türkiye ortalamasının az gerisinde yüzde yirmi altı, Türkiye ortalaması biliyorsunuz yüzde otuz ama aydınlatma oranında yüzde seksen iki virgül dört olduğunu söylememiz gerekiyor. Tekirdağ'da bir Ocak otuz Eylül yani yılın ilk dokuz ayında toplam iki bin iki yüz otuz altı hapis yakalaması yaptı bizim güvenlik birimlerimiz. Bunun bin iki yüz seksen dördünü emniyet, dokuz yüz elli ikisini jandarmamız yaptı. Şu anda sisteme ilk düşen, U Y A P'tan ilk düşen hapis yakalamada Türkiye'nin en yüksek oranını gördüm burada. Yüzde seksen yedi. Arkadaşlarımızı tekrar tebrik ediyoruz. Organize suçlar yani şehir eşkıyalarıyla ilgili Tekirdağ emniyetimizin ve jandarmamızın otuz bir operasyon yaptığını, iki yüz on beş gözaltı, altmış altı tutuklu, kırk yedi adli kontrol olduğunu, kararı olduğunu söylememiz gerekiyor. Tekirdağ'da değerli arkadaşlar yasal kalış hakkı olan yabancı sayısı on dokuz bin üç yüz doksan altı. on iki bin yüz altmış iki geçici koruma yani Suriyeliler, altı bin beş yüz bir ikamet izni, yedi yüz otuz üç uluslararası koruma. Yine iki bizim mobil göç noktası aracımız var Tekirdağ'da. bin yüz seksen üç bugüne kadar düzensiz göçmen yakaladı. İşlemleri biten kırk yedi düzensiz göçmen sınır dışı edildiğini görüyoruz ve bu mobil göç araçlarımızın biri emniyette, biri jandarmada ve bugüne kadar umuma açık yerlerde şok sorgulamalar yapıyorlar. on üç bin iki yüz seksen yabancıyı sorgulamışlar. Yani kimlik kontrolü, parmak izi sorgulamaları yapmışlar. kırk iki düzensiz göçmen olduğunu tespit etmişler. Aynı şekilde Türkiye genelinde iki yüz yetmiş aracımız bu noktada çalışıyor değerli arkadaşlar. on dokuz Temmuz iki bin yirmi üçte başlayan bu araçlarımız bugüne kadar Türkiye genelinde bir milyon yedi yüz altmış sekiz bin yabancıya kimlik sorgusu yaptı. Altınova ve Aydoğdu mahallemizi iki yeni polis merkezi yapıyoruz. Var olan on üç polis merkezimizi artırmakta kararlıyız. Ve yeni emniyet ve jandarmamıza biliyorsunuz yeni hizmet araçları geldiğini de biliyorsunuz motorlarla beraber. Ve bizim yapmaya çalıştığımız şey şu. Az önce dedim ya, önleyicilik, önleyicilik, suç işlenmesini önlemek. Değerli arkadaşlar, gerek kişilere o on önemli suçta, gerek mal varlığına o dokuz önemli suçta bu başarıları yapıyorsak sadece güvenlik olarak bizler değil, hep birlikte topyekün mücadeleyle önleyicilik gücümüz artabilir.